Merhaba ekran başındaki sevgili seyirciler. Bugün İki Kahve Arası programımızda biraz farklı bir yolculuğa çıkacağız. Bugünün 10 Kasım olması dolayısıyla Mustafa Kemal Atatürk'ün sevdiği, gitmekten keyif aldığı mekanlara gideceğiz. Elbette bunların başında Pera Palas Oteli var. Pera Palas Oteli Atatürk'ün cephelerden döndüğü zaman ikinci ev olarak kullandığı bir mekandı. Bu nedenle ilk kahvemizi burada içiyoruz ve atamızın izinde İstanbul turumuza başlıyoruz. 19. yüzyılın sonlarında dünyaca ünlü tren seferi Orient Express'le Paris'ten İstanbul'a gelen konukların aynı alıştırdıkları standartlarda konaklayabilmeleri için Pera Palas Otel inşa edildi. Zamanında Küçük Avrupa olarak bilinen Pera Palas Otel, Osmanlı Sarayı dışında ilk elektrik çekilen ve sıcak su verilen yapıydı. Pera Palas Otel dünyaca ünlü birçok değerli ismi ağırladı ama tabii ki bunların en başında Mustafa Kemal Atatürk var. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün o muhteşem Haliç manzaralı odasına gidiyoruz. 1918 yılında Suriye cephesinden dönen Mustafa Kemal Paşa Pera Palas Otel'e yerleşti. Her geldiğinde kaldığı 101 numaralı odadayız. Muhteşem Haliç manzarası olan Pera Palas'taki 101 numaralı oda artık merak eden herkese açık. Ziyaret edebilirsiniz Pera Palas'ta ikinci katta. Buraya geldiğiniz zaman tüyleriniz diken diken olacak ve Atatürk'ün neden sürekli bu odaya geri gelmek istediğini sizler de anlayacaksınız.
Atatürk'ten sonra birçok Cumhurbaşkanı Kenan Evren dönemine kadar burayı yazlık konut olarak kullandı. Daha sonra 1993 yılından itibaren Milli Saraylara teslim edilen Atatürk Deniz Köşkü ziyaretçilere Atatürk Müzesi olarak açıldı. Biz de şimdi bu müzeyi gezeceğiz ve sizlerle de bunu paylaşmak üzere yola çıkıyoruz. Atatürk Deniz Köşkü'ne girer girmez sizi koskocaman bir yemek odası ve oturma odası karşılıyor. Ortadaki büyük yemek odasında Atatürk sadece keyifli yemekler yememiş, aynı zamanda çok önemli misafirleriyle önemli toplantılar da gerçekleştirmiş ki bunlardan biri de Kral 8. Edward. Buraya girdiğiniz zaman deniz üzerinde konumlandırıldığı için zaten yine muhteşem bir deniz manzarası ve önünde bir oturma grubu görüyorsunuz. Hemen yanda bir çerçeve içerisinde Mustafa Kemal Atatürk'ün İsmet İnönü ile çay keyfi yaparken özel ve güzel bir fotoğrafı var. Aynı zamanda yemek servislerinde kullanılan gümüş takımları ve porselenleri de muhafaza etmişler ve gelen ziyaretçilerin görebilmesi için orada hemen yanı başında duruyor masanın. Yemek odasını geçtikten sonra Atatürk'ün çalışma odası var ve burada bir kütüphane var ki kütüphanedeki kitaplar Atatürk'ün burada geçirdiği zaman okuduğu tahmin edilen kitaplar. Buradakiler replikaları, orijinalleri ise Dolmabahçe Sarayı'nda Abdülmecit Efendi Kütüphanesi'nde. Etrafta çelenkler görüyorsunuz. Bunlar buraya sürekli gelen miniklerin kendi elleriyle hazırladıkları çelenkler ve Atatürk'e sevgilerini o renkli kağıtlarla, çiçeklerle ve kalplerle belli ediyorlar. Bizim de gezdiğimiz süreç boyunca sürekli etrafımızda bitmeyen bir okul turları ve minikler var ve çok büyük bir sevgiyle, coşkuyla Atatürk'ün bu deniz köşkünü geziyorlar. Umarım sizin de buradan yolunuz geçerse siz de aynı heyecanla gezersiniz.
Ve geldik Atatürk Deniz Köşkü'nün belki de en güzel odasına, Atatürk'ün yatak odasına. Atatürk'ün bir deniz sevdalısı olduğunu herkes biliyor. O yüzden burada uyanmak onun en mutlu günlerindenmiş. Bunu sık sık dile getiriyordu. Odaya girdiğiniz zaman yatak odasında yatağın hemen yanı başında orijinal ölçülerine göre yapılmış bir takım elbise görebilirsiniz. Odanın içinde kendi banyosu ve lavabosu bulunuyor. Ne yazık ki son yıllardaki sağlık sorunları nedeniyle kilosuna çok dikkat etmesi gerekiyordu. Ve bu nedenle kendisini tartabileceği bir iskemlesi var ki onu da gelirseniz muhakkak görmenizi tavsiye ediyorum. Atatürk'ün yatak odasının hemen yanında bir misafir odası var. Genelde burada kız kardeşi Makbule Hanım kalırdı. Güzel bir pirinç yatak ve duvarda Atatürk'ün burada geçirdiği vakitleri anlatan fotoğraflar var. Fotoğraflardan da anlaşılacağı gibi Atatürk kürek çekerken, yüzerken hep halkın içindeydi ve bu güzel günleri ve bu güzel fotoğrafları mutlaka görmelisiniz. Atatürk'ün Florya'da çekilmiş unutulmaz fotoğraflarının çoğunda yanında Ülkü vardır. Birlikte denize girerken ve kumsalda oynarken. Geldik şimdi Ülkü'nün odasına. Manevi kızı Ülkü'nün odası iki bölümden oluşuyor. Ülkü'nün beşiğinin olduğu oda ve annesinin kaldığı oda ve yatak. İpekten yapılmış el yapımı bir elbise var ki Ülkü Hanım, rahmetli Ülkü Hanım müzeye onu birkaç yıl önce hediye etmiş. Aynı zamanda çok hoşunuza gidecek el yapımı bir tekne var ki onu da muhakkak görmelisiniz. Ve geldik Atatürk Deniz Köşkü'nün bir başka odasına. Değerli ve kıymetli misafirlerini ağırladığı bir başka oda. Bu odanın özelliği köşkün en ucunda olması ve kendine ait banyo ve lavabosunun bulunması. Tüm eşyalar orijinal olarak muhafaza edilmiş. Buraya geldiğiniz zaman bu odadan da geçeceksiniz elbette.
Mısır Çarşısı'nın ana kapısından, Eminönü kapısından içeri girer girmez soldaki kapıdan devam eder ve dimdik, dar, çinilerle bezenmiş merdivenden yukarı çıkarsanız Atatürk'ün en sevdiği restoranlardan birini Pandeli Restoran'a ulaşırsınız. Atatürk burayı sadece subay olarak değil, Cumhurbaşkanı olarak da gelip o leziz yemeklerinden yemiş ve en sevdiği restoran olduğunu da çok kez dile getirmiş. Şimdi yukarı çıkıyoruz ve sizi o güzel restorana götürüyoruz. Mısır Çarşısı'nın üst katı Pandeli Restoran'dayız. Pandeli Restoran'ın sahiplerinden ve ortaklarından diyorum. Sevgili Cemal Bey bize zaman ayırdı.
Teşekkür ederim. <laughs> Sizin gibi böyle hanımefendiler, beyefendiler gelip de bizimle sohbet ettikten sonra haliyle size muhakkak iyi bir yer, zaman ayıracağız.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten bu kadar özel, bu kadar güzel bir mekanda bir de sahibi ve bütün bu süreçte bir tarihe böyle tanıklık ettiniz. İnanılmaz isimleri ağırladınız. O yüzden bugün sizinle böyle aynı masada bu mekanda oturmak çok keyifli.
Biz de gurur duyuyoruz böyle güzel anıları, o geçmiş güzel kişileri anlatmak çok güzel bir şey olur.
Peki size soracağım çok fazla isim var. Dünyanın çok önemli siyasetçileri, sanatçıları, çok fazla insan geldi ama bugün 10 Kasım bölümü çektiğimiz için tabii ki size Atatürk'ü sorarak başlamak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Mümkünse.
Atatürk'ün anıları daha çok benim ustam olan Pandilli ile vardı. Çünkü o ona eşit olarak birbirlerine eşittiler. O zaman Atatürk kolbaşıydı. Yani Atatürk tam şey değildi ve müthiş dostlukları vardı. Gelirdi rahmetli Atatürk gelir yemeğini yerdi. Pandili'ye öderdi parasını giderdi. Bu zamanla dostluk daha büyüyor böyle. Atatürk diyor ki Pandili'ye, ya Pandili artık bunu böyle ben boyuna para üzerimde bulunmaz. Yaz aydan aya sana ödeyeyim. Pandili de olur ya diyor. <laughs> Kemal diyor. Atatürk tabi o zaman ismi daha Atatürk'ün şeyi demiyor. Kemal diye tanışıyorlar. Kemal diyor olur diyor falan.
Türkiye'yi kurtarıyor, yıllar geçiyor. Ya diyor ki benim bir dostum vardı diyor. Atatürk oluyor o zaman.
Artık Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı. Ve biraz oturtturuyor her şeyi yerine yerine. Ya benim bir dostum vardı Pandeli diyor İstanbul'da. Ben onu görmek isterim diyor Atatürk. Ve o zamanlar öyle taksi falan yok bu. Affedersin at arabaları var sokaklarda. Çamurlu bu sokaklar böyle. Olduğu gibi geliyor, onun da bir araba vardı. At arabası değil de şey yani otomobil arabası vardı. Ondan geliyor. Koruması da öyle çok koruma falan yok. Bir iki kişiyle beraber geliyor. Atatürk yine Pandeli tezgahta da çalışıyor. Sırtında beyaz gömleği, başında şeyi, orada yemek veriyor misafirlerine, bir taraftan çalışıyor, bir taraftan da kapıdan içeriye, Atatürk kapıdan içeri giriyor. Giriyor, Pandeli yine çalışıyor. Merhaba diyor Pandeli falan. O da dönüyor bir Atatürk'ü görünce merhaba Kemal diyor. Ya Atatürk kendi kendine diyor ki ya beni hala daha o kolbaşı hesaplıyor. O Kemal hesaplıyor beni. Oradaki arkadaşlarına diyor ki sakın ha bir şey söylemeyin. Yemeğinizi oturun yiyin. Bir şey hiç söylemeyin. Tabii oturuyorlar, yemeklerini yiyorlar. Hesabını da ödüyor. Kapıdan çıkarken diyor ki Pandeli yaz aybaşı veririm. Olur be Kemal diyor.
Ay ne güzel.
<laughs> Değil mi? Anılara bak ne kadar anılar.
Ne kadar güzel.
Ama Atatürk'ün büyüklüğüne bak. Kalkıyor o kargaşada her şeyi şey diyor, o dostluğu unutmuyor. Dostluk çok mühim şeydir. Öyle bazılarında dostluk aman geçici olur ama onlarda çok dostlukları çok mühimdi. Ondan sonra devam ediyor, yine gelip gidiyordu.
Sizin meşhur bir unsuz kurabiyeniz varmış. Atatürk onu sipariş edermiş. Eğer doğru okudum ve çalıştıysam <laughs> dersimi. Trenle Ankara'ya gidermiş ve misafirlerine o kurabiyeden ikram edermiş. Doğru mu?
Muhakkak ki size de ikram edeceğim de şimdi.
Ay teşekkür ederim.
Keşke Atatürk'ün anısı olsa da orada ev <laughs> var olsaydı da oraya da gönderseydim. O gönderdiğim kurabiyeleri trenle nasıl gönderiyordumsa yine gönderseydim aynı kurabiyeleri oraya.
Ay. Ha.
O kurabiyeleri çok severdi.
Büyüleyici mimarisi, nefes kesen manzarası ve etkileyici bahçesiyle Dolmabahçe Sarayı'ndayız. Has Bahçe bölümünde, Selamlık kısmında. Atatürk belki de bu yoldan defalarca geçti. Aklında ve kalbinde memleket meseleleriyle. Kalbinde ve aklında Atatürk'ün memleket vardı. Bizlerin de her zaman Atatürk. Bugün burada Atatürk'ü anmak için, bir kez daha onun izinde yürümek için bulunuyoruz. Şimdi sizi güzel bir Dolmabahçe turuna çıkarıyoruz. Hepimizin bildiği, bizi o çok etkileyen hikayenin yaşandığı yerdeyiz. Dolmabahçe Sarayı'nda, Boğaz kenarında, sahilde. 29 Ekim 1938 Atatürk'ün hayatta olduğu son Cumhuriyet Bayramı. O sene doktorların uyarılarından dolayı ve sağlık sorunlarından dolayı Atatürk kutlamalara katılamadı ve Dolmabahçe Sarayı'ndaydı. Ama Kuleli Askeri Lisesi öğrencilerinin gönlü el vermedi ve kutlama dönüşü vapurda kaptana dümeni çevir dediler. Kimi denize atlayarak, boğazda yüzerek, kimi de buraya yaklaşarak dağ başını duman almış marşını söylediler. Bütün Beşiktaş inledi diyorlar ve Atatürk gücünü toplayıp balkona çıkarak öğrencilere el salladı ve sevgi seline karşılık verdi. Ne yazık ki artık Dolmabahçe Sarayı'nda Atatürk yok ama her sene binlerce Atatürk seven özellikle 10 Kasım'da Dolmabahçe Sarayı'na gelerek Atatürk'e sevgi ve saygılarını hissettiriyorlar.
Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin.
Beşiktaş Akaretler'deyiz. Sıra evlerde Sultan Abdülaziz döneminde Osmanlı çalışanlar için inşa edilen lojmanlardı.
Artık bambaşka bir çehreye sahip ama bu evlerden biri var ki sadece İstanbullular değil, Türkiye için de çok değerli. Çünkü bir zamanlar Atatürk, annesi ve kız kardeşi bu evde kiralamışlar ve yaşamışlar. Ama daha güzel ve doğru bilgi vermek için müze müdürü çok sevgili Mahir Bey yanımda. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir İstanbul, Atatürk'ün izinde bir İstanbul turu yapıyoruz bugün.
Evet.
10 Kasım olması dolayısıyla. Annesine ne kadar düşkün olduğunu Atatürk'ün hepimiz biliyoruz. O yüzden buraya uğramamak olmazdı. Size şunu sormak istiyorum. Buraya gelmek isteyen, ziyaret etmek isteyenler nelerle karşılaşıyorlar? Neleri görebiliyorlar buraya geldiklerinde?
Biz bu müzeyi tasarlarken öncelikli olarak Atatürk'ün ve ailesinin yaşadığı bir yerde, Atatürk'ün özel dünyasında olduğu bir yerde daha fazlasıyla onun özel dünyası ve bu dönem ara kesitinde yaşadıklarını bir çerçeve içerisinde anlatmayı tercih ettik. Yaklaşık 20 tane temamız, 16 ve 6 küçük odalar ve koridorlarla beraber büyük bir mekanımız var ve bu mekanın tamamında anlatabildiğimiz kadar fazla bilgiyi değişik medyalar aracılığıyla anlatmaya çalıştık. Gündelik hayatlarındaki bütün detayları yaşadıkları, belki düşündükleri, umut ettikleri, üzüldükleri mekanı paylaşmayı vaat ediyor bu müze. İnsanlar buraya geldikleri zaman bu aurayı, bu mekanı kendi hayal dünyalarında ve buradaki müzenin destekleyici bilgisiyle Mustafa Kemal'le aynı ortamı yaşamak, annesiyle aynı ortamı yaşamak gibi bir fırsata erişmiş oluyorlar.
Biz de bugünkü zaten çekimlerimizde bunu yapmayı çok istedik. Girdiğimiz anda gerçekten etkilendik. Bir kere çok bakımlı, çok insanın içini hem açan, yani hem tarih kokuyor hem de çok dikkatle ve özenle muhafaza edildiği de çok belli restore edilirken. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Duvarları biz de demin odaları gezerken, yani Moda Deniz Kulübü'nden fotoğrafları da var, Florya plajından da var, akaretlerden, yani birçok yine İstanbul'la ilgili olduğu için programımız bugün bizim için de güzel oldu. Çok güzel fotoğraflar var, çok emek var. Çok sağ olun. Evet, İstanbul'daki turumuz devam ediyor. Atatürk'ün kalbinin ve yüreğinin dokunduğu yerlerden birinden daha geçtik ve devam ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Atatürk'ün sevdiği yerleri gezerken hayattaki en büyük aşklarından annesinin yaşadığı akaretlere uğramamak olmazdı. Şu anda akaretlerde, sıra evlerde güzel bir evin bahçesindeyiz. Atatürk'le ilgili, sıra evlerle ilgili, İstanbul'la ilgili soru sorabileceğimiz birçok uzman, alanında uzman çok kişi vardı ama ben müsaadenizle farklı birini seçtim. O da tam bir cumhuriyet kadını, cumhuriyet çocuğu anneannem Nihal Acar. Teşekkür ediyorum bana zaman ayırdığınız için.
Rica ederim.
Kimin aklına gelirdi bir gün doğup büyüdüğünüz yerin bahçesinde torununuz büyüyecek ve sizinle röportaj yapacak?
Hiç gelmezdi.
Zübeyde Hanım'a çok sık geliyor muydu Atatürk? Çok bir kere bir nadir görüşünüz mü?
Yani ben görmedim. Yalnız geçerken arabayla durup İngiltere Kralı'na işte burası benim annemin evi dediğini biliyorum. Şahit oldum yani.
Herkes Atatürk'ün geleceğini galiba çok önceden duyup toplanmıştı o gün.
Evet, evet. Yokuşta böyle insanlar dizilmişti. Ben de evden aşağıya koşarak indim çünkü yokuşun başında gördüm kortejin geldiğini. Neredeyse yuvarlanır gibi inip hemen en önde ve onun o çok anlamlı mavi gözlerini görebildim.
10 Kasım yıllar yıllar geçti ama hala yani o 9'u 5 geçe Atatürk'ün gözlerini sizin gibi görmüş olan da, annesi görmüş olan da, hiç görmemiş ve duymuş olan ben de aynı üzüntüyü, aynı hisleri hissediyoruz.
Günlerce ağladık. Hatta senelerce diyeceğim. Çünkü her törende, tekrarlanışında ki birinde bana bayrak tutturmuşlardı. Boyum da uzun olmadığı için artık o bayrağı canım çıkmıştı tutana kadar. Fakat bütün o törenlerde devamlı ağladık. Yani bu kadar sevilen bir insan dünyaya az gelmiştir zannediyorum.
Ben de biz aramızda bir kuşak, üçüncü nesille birinci nesil zaten bir araya geliyoruz ve aynı kişi için aynı güzellikleri konuşuyoruz. Bu da çok güzel bir şey. O yüzden teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Müsaade edip de bunları söylememe vesile olduğunuz için size ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Ay, thank you Naniş. 1899 yılında vapura binerek Selanik'ten İstanbul'a gelen Mustafa Kemal Atatürk'ü bu büyüleyen şehir ne yazık ki son nefesini verdiği şehir oldu. Arkamızda Dolmabahçe Sarayı var. Muhteşem bir mimariye sahip, inanılmaz bir tarihe tanıklık etmiş. Ama birçoğumuz için Dolmabahçe Sarayı deyince ne yazık ki Mustafa Kemal Atatürk'ün son nefesini verdiği yer olarak akılda kaldı. 9'u 5 geçe her sene Türk bayrağıyla örtülü, odasında ona sevgisini dile getiren binlerce insanla dolup taşan Dolmabahçe Sarayı. Bugün Atatürk'ün izinde onun sevdiği, onun yaşadığı, onun keyif aldığı bir İstanbul turu yapmaya çalıştık. Gidebildiğimiz, yaşadığı yerlere gittik. Ama gönül isterdi ki sizinle okuyup paylaşmak istediğimiz çok daha fazla yer vardı. Onları paylaşabilseydik. Ama ne yazık ki o yerlerin yerini neon ışıklı kafeler, kafeteryalar ve mağazalar almış durumda. Çok yer vardı okuyup heyecanla aradığımız, gitmek istediğimiz ama ne yazık ki yerinde değildi. Bu ve bunun gibi sadece Atatürk'ün değil, çok fazla güzellik İstanbul'da yok oluyor. Umarız ki bu böyle devam etmez. Atamızı sevgiyle, saygıyla anıyoruz ve haftaya yepyeni bir İki Kahve arasında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.